Ömrünü kitaplarına, kitaplarını da millete vakfeden bir kahraman Ali Emiri Efendi merhum. Hakkında ne söylense e, azdır doğrusu. İstanbul Fatih'te Millet Kütüphanesi'ni milletimize armağan edip gitti rahmetli. on bir bin cilt kitap bırakmıştı vefatında. Ee, çuvallarla para teklifini geri çevirmiş. Hiç kimseye vermeyi, satmayı, herhangi bir şekilde nakde tahvil etmeyi, değerlendirmeyi düşünmemiş. Hele ecnebilerden gelen bu teklifleri şiddetle e, reddetmiş, onları hakaretle göndermiş ve vasiyetinde milletimize Millet Kütüphanesi namıyla vakfetmiş, adının dahi sağda solda yazılmasına müsaade etmemiş idi. Ve bin dokuz yüz yirmi dörtte vefat etti. Kendisi bin sekiz yüz elli yedi doğumlu, elli yedi, kırk üç artı yirmi dört yani altmış yedi yaşında vefat etti. Hiç evlenmedi. Millet Kütüphanesi'ni görmekte, ziyaret etmekte, tanımakta elbette sayısız faydalar var ve ben bunu defaat ile çeşitli zeminlerde tekliflerle beraber anlattım, anlatmaya devam ediyorum. Ancak Fatih Belediyesi'nin ciddi bazı hamleleriyle çok güzel gelişmeler olduğunun da müjdesini vereyim işin doğrusu. Yahya Kemal Üstad'ın Ali Emiri için yazmış olduğu bir gazelden söz etmiştim. E, altı beyitlidir. Tamamına temas etmek zaman alacak ama son beyti çok ilginç. Ya fahri kainat sen ifa et ecrini, divanı kibriyada bu şark ercümendinin. Ya Resulallah, bu millete yaptığı hizmet sebebiyle biz Emiri'ye teşekkür etmekten de aciz kaldık. Onun mükafatını sen ver, madalyasını sen takıver mahşerde diyerek Hazreti Peygamber'e havale etmişti muhteşem beytiyle. İşte o şiir Millet Kütüphanesi'nin hemen yanında, bahçesinde esaslı gösterişli bir biçimde izahıyla birlikte asıldığını haber almış bulunuyorum. Bu korona günlerinden çıkar çıkmaz bizzat yerinde gidip ziyaret edeceğim. Beytine bakar mısınız Ali Emiri merhumun? Halika hamdü sena olsun emiri ruzu şeb, kurretül aynı hayatım hem nişinimdir kitap. Ben Allah'a hamdü sena ederim, şükürler olsun Rabbime ki gece ve gündüz gözlerimin bebeği ve sohbet arkadaşımdır kitap. Kitaplarla ilişkisi o kadar güzel, o kadar aşıkane, o kadar tutkuludur ki hakikaten her birimize örnektir.
Ee, biraz önce bahsini ettiğim on bir bin cilt kitaptan bir cildi Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügati Türküdür. Yeryüzündeki son nüshadır ve muazzam bir gayretle, fedakarlıkla onu kütüphanesine koymayı başarmış ve kültür hayatımıza muazzam bir hizmet etmiştir. Merhuma Allah'tan rahmet diliyorum. Onun çok güzel bir eseri var efendim. Bulduğum zaman boncuk bulmuş çocuk gibi sevindiğim bir eser. Cevahirül Müluk. Yani şu demek, cevahir cevherin çoğulu, cevherler. Mülukun cevherleri, müluk da melikin çoğulu, melikler yani sultanlar. Bu kitabın mevzuu, Cevahirül Müluk'un mevzuu, İlk on Osmanlı Sultan'ın şiirleri üzerine kendisinin yaptığı tahmisler, teslisler vesaire. Yani beşlemeler, altılamalar, dokuzlamalar, onlamalar, harika bir eser ortaya koymuş. dört yüz küsur sayfa sadece on on sultan şairimizden gelen eserlerden yaptığı seçimler üzerine beyti almış, mesela üç mısra daha yazmış, beş mısra daha yazmış filan. Hakikaten edebi değeri fevkalade yüksek bir eser. Bize kitabı hazırlayan üç hocadan İdris Kadıoğlu, doçent doktor İdris Kadıoğlu iki bin on dört senesinde imzalayıp bir temenni ve bir tavsiye ile birlikte vermiş. Yani altı sene olmuş. Bulunca dedim ya, boncuk bulmuş çocuk gibi sevindik. İşte iyi ki eve kapandık yani. Yani gezmekten kitaplarla e, hemhal olamıyorduk, hemnişin olamıyorduk. E, gördüğünüz gibi sıkıntı gibi görünen, bela gibi görünen bir nimet işte. E, sayısız örnek üzerinde durmak ve bunu bir ders haline getirmek sizi yor- yorucu olur. Buna elbette hakkımız da, niyetimiz de yok ama Yavuz Sultan Selim merhumun milletimde ihtilafu tefrika endişesi, kuşeyi kabrimde hatta bir karar eyler beni beytini on dört defa teslis etmiş, altılamış. Yani aynı beyte on dört kıta yazarak, dörder mısra ekleyerek şaheser ortaya koymuş. Ben hepsini okusam burada yani saatlerce sürecek. Öyle yapmayacağım. Size bir kıta örnek seçiyorum. Nerededir bu milletin merdanı himmet pişesi? Nerededir bu ümmetin şiru pelengi bişesi? Nerededir bu kişverin ferhadı sahip tişesi? Meykeşanı nahvetin bin pare olsun şişesi. Milletimde ihtilafu tefrika endişesi. Kuşe-i kabrimde hatta bir karar eyler beni. Altı mısra. İzninizle günümüz Türkçesiyle neden bahsedildiğine bir bakalım. bin dokuz yüz yirmi dört yılında vefat eden ve Osmanlı'nın çöküşünü idrak eden, e, inhitat devrini sonuna kadar idrak eden şairimiz, üstadımız Ali Emiri Efendi. Yani o gözle bakmaya e, biraz dikkat ister. E, yeryüzü ayağının altından çekilen insanlar bunlar. İmparatorluk çatır çatır tepesine göçtü bu insanların. Ve biz onların halet ruhiyelerini bir miktar empati yaparak anlamaya çalışsak iyi olur doğrusu. Yani doğduğunuz zaman e, bir devlet memuru olarak, ki devlet memuruydu Ali Emiri merhum, vazife yeri e, ihtimal olarak Saraybosna olabileceği gibi Mısır'da, Yemen'de olabilecek olan birisiniz ve siz orta yaşınızı bulduğunuz zaman o coğrafyanın neredeyse dörtte üçü artık yok. Yani büyük ızdıraptır işte o nesil, yani bu mısraları derc ederken hangi ızdırabın sesi bu, neyin feryadı? Nerededir bu milletin merdanı himmet pişesi? Nerede diyor bu milleti kurtaracak kahramanlar? Nerede bu ümmetin şiir-ü pelengi bişesi? Bu ormanın arslanı kaplanı nerede? Nerededir bu keşverin Ferhadı sahip tişesi? Kazma elinde Ferhadı nerede diyor. Yani vur kazmayı daha Ferhat, çoğu gitti azı kaldı. Yani kahraman bekleyen bir eda. Meykeşan-ı nahvetin bin pare olsun şişesi. Kendini kibre kaptırmış olanların şişesi kırılsın diyor. Tevazu lazım ve Yavuz Sultan Selim merhumun iki mısrağına gönderiyor. Milletim de ihtilafı, tefrika endişesi, kuşe-i kabrimde hatta bir karar eyler beni. Milletimin bölünme, ihtilafa düşme ihtimali kabrimde bile bana rahat vermez, huzursuz olurum. Kabrimde eziyet çekerim, bana bunu yapmayın ey millet diyerek Yavuz Sultan Selim merhumun muhteşem vasiyetnamesine atıf yapıyor. Bir diğer kıtasında bir vasiyet eyliyor icra o sultanı celil, bir hamiyet eyliyor ifa o şiiri bi adil, ihtilafı tefrika bir milleti eyler zelil, tutmayan bu pendi kerraraneyi olsun hacil, milletimde ihtilafı tefrika endişesi, kuşe-i kabrimde hatta bir karar eyler beni. Bakın diyor koca sultan diyor Yavuz merhum Sultanı Celil bir vasiyet ediyor. Bize bir himaye, bir hamiyet ederek, merhametle, şefkatle o benzersiz arslan bakın ne söylüyor diyor, bir hamiyet ifa ediyor. İhtilaf ve tefrika, bölünme, dağılma bir milleti zelil eder diyor. Bu pende kerraraneyi, bu arslanca, yani burada kerrarane demesi Hazreti Ali Efendimizin bir sıfatıdır. Hazreti Ali için e, Aliyül Kerrar derler. Yani bıkmadan, usanmadan, korkmadan, çekinmeden daima harp meydanına defalarca, kerrelerce e, hücum, savlet ettiği için Aliyül Kerrar diye ismi vardır. Zaten arslan derken hep zımnen Hazreti Ali, çünkü ona Allah'ın arslanı denmek adettendir, herkes bilir. Tutmayan bu Alicesine nasihatı olur mahcup, Olsun, hatta olur değil olsun, dua ediyor, temenni ediyor. Bu sözü dinlemeyen rezil olsun. Hangi sözü? Milletimde ihtilafı, tefrika endişesi, köşeyi kabrimde hatta bir karar eyler beni. İşte ben bu mısralarının, Yavuz Sultan Selim merhumun bu mısralarının da büyük şehirlerimizde, başta İstanbul olmak üzere görünür yerlerde bir şekilde hatırlatılmasını, merhumun vasiyetinin herkese duyurulmasını arzu ettiğimi söylemiş idim. Bu hususta da ciddi ve güzel gelişmeler olduğunu şimdiden müjdeleyebilirim. Ee, kerem ehli, himmet ehli Allah'ın yardımıyla işi ele aldı da çok şükür. Çünkü e, yer altıyla irtibatı keserek yer üstünde sağlam duramazsınız. Yani ağacın kökleri ne kadar derine giderse o kadar güçlü, o kadar dayanıklı olur. Ee, Yahya Kemal Üstad'a sorulmuştu. Bunca fırtınaya millet nasıl dayandı diye. Fatih merhumun Ayasofya'da okuttuğu ezan, Yavuz merhumun Hasoda'da okuttuğu Kur'an'dır demişti sebep. Hakikaten dede torun olan, yani yedinci ve dokuzuncu Osmanlı Sultanı olan Fatih ve Yavuz'un gidişleri, duruşları, tavırları, o tabi semboller üzerinden söylüyor ama davranışları bugünkü durumumuzun dahi zeminini, temelini teşkil etmektedir, şüphe yok.